Köyden geliyormuş.
Birazdan başlayacak. Ön taraf biraz daha bekleyebilirse. Ön taraf biraz daha beklesin. Arkada cemaat geliyor şu an.
İsveç'te Kur'an-ı Kerim'e yapılan saldırıya buradaki mümin kardeşlerimizle bir araya gelerek şu anda dik duruşlarını sergiliyorlar. Gördüğünüz gibi burası Sakarya'nın Çark Caddesi ve bizler İslam ve Kur'an Dairesi'nde gençler ve insanlar topluluğu olarak biz de dik duruşumuzu göstereceğiz inşallah.
Darbe yaparlar sana bak.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği!
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir!
Allahu Ekber! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cihat, şehadet!
Beni çekin beni başta.
Alo. Geliyoruz abi şu an. Hazırlığına doğru geliyor. Orada da biraz daha geride.
Ve sahbihi ve sellim.
Kıymetli basın mensupları, İslam tüm insanlığın saadet ve selameti için insanlara hitap etmektedir. İslam düşmanlığı yapan şer odakları insanlığın huzurunu bir arada yaşama kültürüne hedef almaktadır. Kur'an insanlara iletilen canlı bir hitaptır. Kur'an düşünenlere, aklını kullanabilenlere ithaf edilmiş bir kitaptır. Kur'an uyuşuk bedenleri hareketlendiren, insanlığa yepyeni ufuk kazandıran ilahi bir nimettir.
Kur'an uğruna en değerli şeylerin feda edileceği, hatta yolunda ölünebileceği ilahi mesajlar manzumesidir. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına ilahi kelamın değer ve kıymetini öğretme adına şöyle bir söz, söz söyler. Gerçekten Allah bu kitap ile bazı toplulukları yüceltir, bazılarını ise alçaltır. Yücelten de alçaltan da Allah'tır ve Kur'an'da açıkça belirtmiştir. Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde gerçekleştirilen hadsizliği, bu hadsizliği gerçekleştiren alçakları ve buna izin verenleri kınıyoruz. Batı dünyası İslamofobi gibi karanlık projelerle, cahiliye zihniyetiyle, umarsız tutumlarıyla İslam'ı ve insanlığın huzurunu hedef almaktadır.
Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği!
Cenab-ı Allah bu İslam düşmanlarını tarif ederek Ali İmran suresinde şu şekilde buyuruyor. Size bir iyilik dokunursa bu onları üzer. Başınıza bir kötülük gelse ona sevinirler. Eğer siz sabırlı olur, Allah'a karşı gelmekten sakınır iseniz onların hileli tuzakları, entrikaları size hiçbir zarar vermez. Çünkü Allah onların işlediklerini kuşatmıştır. Kıymetli basın mensupları, bilinmelidir ki tek din İslam'dır ve uygulanması gereken tek sistem İslam'ın ölçüsüdür. Buradan haykırıyoruz. Allah'ın nurunu söndüremezler.
Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem!
Bizler Müslümanlar olarak mazluma, mağdura, yoksula, zorda ve darda olana, İslam'ın adaleti ve hoşgörüsü doğrultusunda kucak açtığımız gibi insanların huzuru için bir nizam ortaya koyan İslam'a uzanan elleri kırmasını da biliriz. Küffara karşı izzet ve vakur duruş Müslümanların vasfıdır. Anadolu Gençlik Derneği Milli Gençlik Vakfı olarak tüm Müslüman kardeşlerimizi, Müslüman liderleri, sivil toplum kuruluşlarını bu izzetli ve vakur duruşa davet ediyoruz. Bir kurtuluş ve hidayet vesilesi olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yapılan hiçbir saygısızlığı affetmeyeceğimizi ve bu hadsizlerin unutulmayacağını açıkça ifade ediyoruz.
Allahu Ekber!
Tüm katılımcılarımıza ve basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Geceniz hayır olsun.
Kahrolsun küresel emperyalizm! Kahrolsun küresel emperyalizm! Kahrolsun küresel emperyalizm!
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, son peygamberin, Nebi'in Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile gönderdiğin son kitabın, hidayet rehberin, bizleri karanlıklardan aydınlığa çıkaran hidayet rehberimiz takip ettiğimiz zaman dünya ve ahiret saadetine ulaştıran kitabın Kur'an-ı Kerim'indir. İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri vaat ettiğin gibi Kur'an-ı Kerim'in hidayet rehberinle hidayet erenlerden eyle. Bizleri karanlıklardan aydınlığa çıkar ya Rabbi. Ya Rabbi, sen vaat ettiğin gibi son peygamberinle gönderdiğin son kitabını muhafaza edeceksin. Bizleri kitabını muhafaza etmede birer nefer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, önce senin kitabını ruhlarımızda, gönüllerimizde, davranışlarımızda ve hayatımızda korumayı nasip eyle ya Rabbi. Senin rızana, Kur'an'a ve Nebi'in Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun bir hayat yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, dağılmış olan ümmet coğrafyasını, Müslümanları senin ilahi kelamın üzerinde birleştir ya Rabbi. Ya Rabbi, tek değişmezimiz, ilkemiz senin kelamındır ya Rabbi. Değişmeyen kelamına sahip çıkabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi, bizleri bu dünyada yaşadığımızda yargılayacaksın. Huzuru ilahine vardığımız zaman senin mukaddesatına, kelamına ve İslam'ın bütün şiarlarına sahip çıkan birer kullar olarak imtihanı geçebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şüphesiz sen zalimlerin cezasını hem bu dünyada hem de ahirette vereceksin. İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri dünyanın ihya edilmesinde, fesadın ortadan kalkmasında gayret eden, bunda pay sahibi olan kullarından eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bu kısa dünya hayatında bizleri Kur'an nizamından, Kur'an'dan, senin kelamından, senin buyruklarından ayıracak olan, uzaklaştırılacak olan bütün çeldiricilerden, bütün yanlış yollardan, dalaletlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bizlere iman, Kur'an selameti ihsan eyle. Bizlere senin rızan üzere yaşayacak bir hayat nasip eyle. Senin rızan üzere son nefesimizi verip senin rızan üzere haşrolmayı nasip eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri senin rızanda ayağa tozlanan, cihad eden kullarından eyle ve cihadımızı da şehadet şerbetiyle taçlandır ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
El Fatiha.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mehyaye ve memati lillahi rabbil alemin. Lillahi rabbil alemin. Lillahi rabbil alemin. De ki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah içindir. Allah içindir.